Biz sizi dertlerine derman olasınız diye yirmi üç yıldır iktidarda tutan milletinizle sandıklarda bekleyenleriz. Karnenizle geleceksiniz sandıkların başına. Karnenizle gelmezseniz karnenizin alametleriyle bekleyeceğiz sandığın başında. Siz uçtuk kaçtık, dünya lideriyiz, felaket iyi durumdayız, acayip, yani dünyada herkesin gıpta ettiği bir ülkeyiz falan diyerek geleceksiniz. Biz size sandığın başında karnenizi göstereceğiz. Sandığın başında on bin lira, on iki bin lira sosyal güvenlik şemsiyesinden para verdiğiniz, dün Kars'ta kaldırımda ağlarken gözyaşlarını tutamayan belki doksan yaşında bir annemiz. O bekleyecek sizi sandıkta bizle beraber. Ben, ben M H P'liyim, M H P'ye oy vermiyorum artık diyen ömrü ocakta geçmiş kahırlı ülküdaşlarınız var. Onlar sizi sandıkların başında bekleyecek. Dindarlığın övüncü olacaktınız, dindarlığın utancı oldunuz. Dindarlarınız sizi sandığın başında bekleyecek. Sofralarına oturduğunuz fakirler vardı, iki buçuk milyon. yirmi beş yıldır iktidarda tuttuk sizi. on yedi buçuk milyon fakire bakıyoruz diye övünüyorsunuz. on yedi buçuk milyon fakir sizi sandıkların başında bekleyecek. Görüşeceğiz. Her tarafa okul açtınız, işsizliği gizlediniz birazcık. İktidar avantajı kollamak için her tarafa okul açtınız. Sonra okul açtığınız çocuklara iş vermek zorunda mıyız diye güya laflar ettiniz, sözler ettiniz. Çirkin sözler ettiniz. İş veremediğiniz evlatlarınızla bekleyeceğiz sizi sandıkların başında. Her seçim gelip göz boyayıp, seçim ekonomisi uygulayıp, para verip, vaatlerde bulunup gittiğiniz ama artık ayakta kalamayacağını idrak etmiş ve size asla güvenmeyen esnaflarınızla bekleyeceğiz sizi sandıkların başında. Cezalarınız caydırıcı değil. Caydırıcı olmayan cezaların yüzünden memleketinizi çetelere teslim ettiniz. Çetelerin elinde evlatları yitip gitmiş annelerle bekleyeceğiz sizi sandıkların başında. Kendi aleyhinize tweet atılınca hemen buluyorsunuz. Tweetleri bekliyorsunuz. Kendi aleyhinize tweet atanlara hemen cezaevi yolunu açıyorsunuz. Milletin evlatlarını zehirleyen, öldürenleri yakalayamıyorsunuz. Milletinize nefes ve güvenlik sağlayamıyorsunuz. Sizi güvenliğini sağlamak zorunda olduğunuz halde canlarını koruyamadınız. Şikayet ettikleri halde şiddete maruz kalıp, eş şiddetine, kadına şiddete maruz kalıp yitip giden kadınların hüznüyle bekleyeceğiz.
Bu kadar şey yaptınız. Paramıza para katamadınız, aç kaldık. İşimize, aşımıza kavuşamadınız, evlatlarımız işsiz kaldı. Güvenliğimize kavuşamadınız, huzursuz olduk. Adalete kavuşturama, kavuşamadınız, kavuşturamadınız bizi, adaletle buluşturamadınız bizi. Zulüm, zulüm altındayız hissiyatına kapıldık. Bütün bunlara razı olduk. En son, en son çocuklarımızın katiliyle müttefik olduğunuzu söylediniz. Evlatlarımızın katilleriyle yol arkadaşı olduğunuzu söylediniz. Sizi kırk bir yıldır vurulmuş evlatların analarıyla, babalarıyla, yetimleriyle bekleyeceğiz, geleceksiniz. Efendim, Genel Başkan yardımcılarımız burada, toplantılarımız oluyor, dezavantajlı gruplar falan diye bir şey konuşuyorum. Türk milletini dezavantajlı hale getirdiniz. seksen beş milyon dezavantajlı hale geldi. Sizi Türk milletiyle bekleyeceğiz sandıkların başında.